Demokrasi şölenimiz yirmi iki Kasım iki bin on dört dördüncü Olağan Genel Kurulumuzda neticelenecektir inşallah.
Eğitim Bir Sen Balıkesir Şube Başkanı İbrahim Etem Yılmaz, yeni yönetimini oluşturacak ekibiyle birlikte düzenlediği basın toplantısında Demokrasi Şöleni'nin yirmi iki Kasım'da yapılacak olan genel kurulla neticeleneceğini söyledi.
Eğitim Bir Sen Balıkesir Şubesi olarak yirmi iki Kasım'da yapacağımız genel kurulumuzda aday olan yönetim kurulu olarak içimize yeni arkadaşlarımızı da ilave ederek görevimize devam etmek istiyoruz. Ben öncelikle daha önce yedi kişilik yönetim kurulumuzdan üç tane arkadaşımızın Milli Eğitim'de görev almasından dolayı yerine üç tane ilave ederek yedi kişilik yeni bir yönetim kurulu oluşturup yirmi Kasım'da Allah nasip ederse aday olup yolumuza devam etmek istiyoruz.
İbrahim Etem Yılmaz, yönetimini oluşturan arkadaşlarını tanıttı.
Mevcut yönetimden Şahabettin Arslan başkan vekilliğine devam edecek. Yenilerden İbrahim Aydın hocamız, Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Anabilim Dalı Başkanı. İbrahim hocamı da yönetimimize alarak yönetimimizi güçlendirmeye çalıştık. Ali Tanrıkulu arkadaşımız mali işlerden sorumlu olarak eski yönetimde de vardı. Yeni yönetimde de olacak inşallah. Allah nasip ederse. Avukat Bilal Karakaş yeni yönetimimizde de yeni olan arkadaşlarımızdan birisi. Ramazan Perihan hocamız Balya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bakıyor. Allah nasip ederse yirmi iki Kasım'daki yeni yönetimde o da yeni arkadaşlarımızdan birisi olarak karşımızda olacak inşallah. Ümit Çelik hocam da mevzuat işlerinden sorumlu şu anda mevcut yönetimde, yeni yönetimde de yine mevzuat işlerinden sorumlu olarak devam edecek. iki bin on yılında devraldığımız görevi iki bin on dört yılına kadar sorumluluk bilincimizle buraya kadar getirdik. Bu önümüzdeki yirmi iki Kasım'daki seçimlerde de üç tane yeni arkadaşımızı ilave ederek yönetimimizi güçlendirip yine yolumuza devam etmek istiyoruz.